Mihrimah Kalkan 7. Bir sürü çekmeyi seviyorum her şekilde. Hep bir yarışmaya katılmak istedim. O yüzden katıldım. İnsanların doğayı kirletmelerini istemediğim için çektim ben bu fotoğrafı. Biz o alandan uzaklaşıyorduk. O sırada ben yolun kenarından yürürken bardakları attıklarını gördüm. Hemen makinamı getirip çektim. Ama etraf çok kirliydi, kötü çıkıyordu. Ben de babamın omzuna çıkarak çektim. Dünyayı insanların kirletmesini istemiyorum. Çöplerini yere değil çöp kutularına atmalılar.
Ekrem Kalkan, fotoğraf sanatçısıyım. Mihrimah doğduğu andan itibaren aslında Mihrimah fotoğrafın içerisinde doğdu diyebiliriz. İlk doğduğu andan fotoğraflarını çekmeye başladım. Mihrimah büyüdükçe kendi çekildiği fotoğrafları sürekli izledi. Daha sonrasında fotoğraf okumalarını, fotoğraf sergilerini gezdi. Ben fotoğraf gözünün olduğunu fark ettiğimde Mihrimah'ı fotoğrafa yönlendirdim. Fakat o daha çok resim çizmek istiyordu. Bir süre böyle devam etti. Bu yazın artık fotoğraf çekeceğim diye karar verdi. Ben de ona tatile giderken küçük bir makine verdim. Onunla çektiği fotoğrafları değerlendirdik daha sonra. İyi fotoğraflar çıktığını görünce daha sonraki gezimize katılmak istedi. Orada daha büyük orta bir fotoğraf makinesiyle çekimler yaptı. Oradaki çektiği fotoğraflarla da tesadüfen işte uluslararası bir yarışma denk geldi. Ona gönderdik. O yarışmadan da ödül aldı. Böyle inanılmaz bir motivasyon kaynağı oldu. Şimdi artık tatil günlerinde o beni fotoğrafa çıkmak için ikna ediyor. Hadi baba fotoğrafa çıkıyoruz diye.
Hayır, bakıyorum çektiklerine. Kendisini
Çektiniz mi? Çekiyor musunuz?
Çekiyoruz hocam.
Makineyi güzel tut Seda.
Ya niye ona alıştım hocam ya?
Bilmiyorum. Şuradan al.
Jürilerin puanlaması bitti. Ve senin fotoğrafın çok beğenilen fotolar arasında. Bu yüzden seni tebrik etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ve fotoğrafın onur ödülüne layık görüldü. Fotoğrafın Bakü'de COP29 etkinliği çerçevesinde birçok dünya liderlerinin katılacağı bir etkinlikte sergilenecek.
Ne kadar güzel.